İyi.
Merhaba arkadaşlar, bugün kartlarımı gösteriyorum.
Hele ki hele ki FIFA'nın
Birinci numarada Christian Atz var. Daha sonra Maradona.
hele ki FIFA yirmi dört çok iyiydi arkadaşlar.
iki bin on sekiz Ronaldo. Ronaldo Nazario. Bu, bunu arkadaşım verdi. Bunu da arkadaşım verdi. Bu zaten bende vardı. Bu vardı.
Arkadaşlar bu arada futbol kartlarınız var mı?
Alex.
Benim bir sürü var. yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz altmış falan var.
Alex bu zaten vardı. Bu da yeni.
Sizinkiler kaç tane ya da yok mu?
Bu zaten vardı. Bu da yeni.
Ya da senin,
Bu da yeni. Bu da yeni.
bilmiyorum.
Bu da yeni.
Bu arada arkadaşlar maç bitince videoyu da kapatacağım.
Ve bu eski. Ki arkadaşlar burada şey şaşırdığım şey Muslera'nın Arjantinli olması.
Çünkü çok uzun oluyor. Çok az kaldı zaten maçın da bitmesine.
Yani yanlış yapmışlar.
İsterseniz direkt de kapatabilirim.
Neyse, bay bay.